Mavi şu an sadece ileri gidebiliyor ve sola dönebiliyor. Maviyi ileri doğru giderken nasıl geri döndürebiliriz? Ya da maviyi sola değil de nasıl sağa döndürebiliriz? Haydi ayağa kalkıp bir deneyin. Sadece sola dön komutu ile nasıl geriye veya sağa dönebilirsiniz kolaylıkla bulacaksınız. İlk başta maviye yeni beceriler ekleyeceğimizi konuşmuştuk. Mavi şu an için ileri doğru gidebiliyor ve sola dönebiliyor. Geri dönmek isterse ne yapabilir? Olduğu yerde iki kez sola dönerse mavi geriye dönmüş olur. O halde biz maviye geri dönmeyi iki kere sola dönmek olarak öğretebiliriz ve bundan sonra ona doğrudan geri dön komutu verebiliriz. Mavi geri dön komutunu aldığında bunun iki kere sola dönmek olduğunu bildiğinden iki kere sola döner ve geri dönmüş olur. Peki mavi sola dönebiliyor, şimdi geri de dönebiliyor. Sağa nasıl döner? Olduğu yerde üç kez sola dönerse mavi sağa dönmüş olur. Dilerseniz ayağa kalkıp deneyebilirsiniz. O halde biz maviye sağa dönmeyi üç kere sola dönmek olarak öğretebiliriz ve bundan sonra ona doğrudan sağa dön komutu verebiliriz. Mavi sağa dön komutunu aldığında bunun üç kere sola dönmek olduğunu bildiğinden üç kere sola dönerek sağa dönmüş olur. Bu alıştırmada mavinin tüm topları toplayacağı bir program yazacağız. İlk olarak her bir top için tek tek nasıl toplayacağımızı düşünelim. Problemi parçalara ayıralım. Birinci top için ilk önce ilerlemeli, sola dönmeli, tekrar ilerlemeli ve sağa dönmeliyiz. Diğer toplar için de baktığımızda ilk top için yaptıklarımızı ilerleme, sola dönme, ilerleme ve sağa dönme yapmalıyız. Biz bu programı bu şekilde yazabiliriz ve program çalışır. Ancak ya üç top değil de otuz top olsaydı, arada da başka işler yapacak olsaydı. Burada daha kolay bir yol olmalı. Tekrarlanan işlemleri belirleyerek ayırt edebiliriz. Bu sayede her tekrarda o ayırt edilen bölümü tekrar tekrar kullanırız. Bu ayırt edilen bölüme fonksiyon denilir. Aslında kodlamada fonksiyonların en çok kullanıldığı yer karmaşık işlemlerin sık sık kullanıldıklarında kolaylıkla tekrarlanmasıdır.
Burada da ilk top için yaptığımız işlemleri ikinci ve üçüncü toplar için de tekrarlıyoruz. Birinci top için olan kodumuzu diğer toplar için tekrarladığımızdan bu ilk kodu bir fonksiyon olarak tanımlayabiliriz. Sonrasında da bu fonksiyonu üç kez çağırıp tüm topları toplayabiliriz. Bilgisayara bunu kodlarken de ilk önce bir topu yakalamak için gerekenleri bir fonksiyon olarak tanıtacağız. Sonra da bu fonksiyonu üç kez çalıştıracağız. üç kez ya da otuz kez. Ondan sonra hiç fark etmez. Fonksiyonu dilediğimizce kullanabiliriz. Bu örnekte mavi dalgıç olmuş ve incileri toplamak istiyor. Maviye yardım etmek için bunun bir programını yazalım. Deminki topları toplama alıştırmasında olduğu gibi ilk olarak bir inciyi toplama fonksiyonunu yazalım. Sonrasında inci adedi kadar bu fonksiyonu bir döngü içerisinde çalıştıracağız. Bir ön ve bir altındaki inciyi toplamak için mavi bir ilerlemeli, sağa dönüp tekrar bir ilerleyerek alt kareye geçmeli ve en sonunda sola dönerek bir sonraki hareketine hazır hale gelmeli. Bunu inci topla fonksiyonu olarak yazabiliriz. Bundan sonra bu fonksiyonu dört kez çalıştıran döngüyü de kodladığımızda mavi tüm incileri toplar. Son olarak mavi ile nasıl iletişim kurabileceğimizi düşünelim. Nasıl ilerlemesini istediğimizde ilerle komutu veriyorsak, söylemesini istediğimizde de böyle bir komut olmalı. Mavinin bize istediğimizi söylemesi için söyle komutunu kullanabiliriz. Ancak burada bir eksiklik var. Söyle komutu verdiğimizde mavi neyi söyleyecek? Mavinin neyi söylemesini istediğimizi maviye biz söylemeliyiz. Bu açıdan söyle komutuna bir de neyi söylemesini istiyorsak onu belirtmeliyiz. Bunu söyle komutunun yanına parantez içerisinde yazarsak söylemesini sağlayabiliriz. Fonksiyonlara bu şekilde verilen bilgilere parametre denilir. Bu bölümde öğrendiklerimizi kısaca hatırlarsak, bildiğimiz komutları kullanarak yeni komutlar tanımlayabiliriz. Buna fonksiyon adını verebiliriz. Fonksiyonlar sık sık tekrar edilen işlemleri kolaylıkla yapmak için kullanılırlar. Bir fonksiyona bilgi göndermek istiyorsak ona parametre adı altında istediğimiz bilgiyi gönderebiliriz.
Bir sonraki bölümde bilgisayarlar bu kadar çok şeyi nasıl biliyor, nasıl hatırlıyorlar, bu konuyu, değişkenleri inceleyeceğiz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Hatta düşündüklerinizi aşağıda birkaç kelimeyle yazarsanız gerçekten çok mutlu oluruz. Ayrıca bu bölümde anlatılan konularla ilgili aklınıza takılan soruları da aşağıya yazabilirsiniz. Olabildiğince hızlıca cevaplandırmaya çalışmaktayız.